Tuvaletin nerede olduğunu da göstereyim mi?
Göster tabii kardeş, yüzüne mi yapayım?
Pekala, beni takip edin.
Cev tuvaleti nereye yaptınız? Ben bu kadar yol yürüyeceğime olduğum yere bırakırım. Git git bitmedi, ben şu ağacın altı ben bırakıyorum.
Bu hiç iyi değil. Bunun sonu hiç iyi bitmeyecek.
Ulan ilk defa doğru bir şey söylediniz.
Bu çok doğru.
Bak canavar da sana hak ver.
Bir dakika, bu iyi bir şey değil lan.
Aha mezarlığa doğru kaçtık. İyi bir fikir değil ki mezarlığa kaçmak. Şimdi buradaki ölen kişilere bak, teleport olurken mi ölmüşler? Bir dakika, biz de teleport olduk buraya gelirken.
Öbür tarafta görüşürüz çocuklar.
Öbür tarafta derken... Aha at kokuyor. Lan yürü git, oyundan koku mu alınır? Kesin 1 milyon yıl ötedeki ahırdan. Neyse ki burnuyla beyni işbirliği yapmıyor. Gel kuçu kuçu atçık. <laughs> Beni çağır. Ah, çok sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Böbreğimle karaciğerim yer değiştirdi. Ölmüşlerin toynaklarını.
Ama kedi bendim. Ondan sonra kedilerden çok korkuyorum. Yardım et.